Bir damla mutluluk, bir parça umut yok sokakta. Her yanımda acı, her tarafta kalp kırıkları. Çukura itilmiş bir şehrin uykusuz çocukları. Vedasız ayrılıkların, duyulmamış çığlıklarında gizli hayat. Hey dön de geriye bak, aklın oyunlar oynuyor. Kalbin bayağıdır seninle değil. Şeytan her zaman yanında, her dumanda gülümsüyor. Uyan çocuk, annen başucunda ağlıyor. Feleğin heybesinde tükenmiş huzuru maddelerde arama artık. Ölümden öteye başka bir köy yok. Senden aldıklarını geriye verecek hiçbir madde, hiçbir alkol, hiçbir zehir, hiçbir dostun, hiçbir zaman yok. Yavaş yavaş tükenir önce cebindeki paran, sonra eksilir masadan birer birer eski dostlar. Anlayacak vaktin olmaz, hızlı geçer zaman. Geriye dönüp baktığında inan gözlerinde dolar. Çekme nefes, alma duman, uyan artık uyan. Geçip giden hayatında senin yok mu sesini duyan? Haline gülenle değil ağlayanla geçer zaman. Harcadığın paran değil hayatındı ulan. Her saat her dakika aynı köşe, aynı sokak, aynı cadde, aynı semtte, aynı derde içiyorsun ve değişmiyor hiçbir şeyin. Yavaş yavaş tükeniyorsun, nedense anlamıyorsun, sürekli kaybediyorsun. Bir gün fark edecekler, seni de terk edecekler. Sevdiklerin birer birer senden vazgeçecekler. Sanma ki gülmeyecekler, haline bak diyecekler. Sen düşerken arkandan seyredecekler. Bir gün fark edecekler, seni de terk edecekler. Sevdiklerin birer birer senden vazgeçecekler. Sanma ki gülmeyecekler, haline bak diyecekler. Sen düşerken arkandan seyredecekler. Boş sokaklar, boş kirli sokaklar. Hep bir menfaat peşinde kuyunu kazar sahte dostlar. Bir ters oluk var, kurulmuş hep tuzaklar. Peşinde aynasızlar, dört bir yanın yalan dolan uyanlar. Bu senin hayatın, seninle yok oluyor yarınların. Bir tarafın yangın yeri, bir yanınsa bahar. Tesadüf değil olanlar, kim yanında kalanlar? Hangi dostun baba veya hangi kadın anne kokar? Anlamıyorsun içtiğin hayallerin, çektiğin umutların, yaktığın, tükettiğin, bitirdiğin bu hayat senin. Nedense tedirginim, İçinde ölen çocuk belki benim düşlerim, ümitlerim. Bir parça cesaret, biter bu esaret. Kalk ayağa dik dur, yıkılma ve sabret. İçince geçmeyecekler, bitmeyecekler. Karanlık sokaklara güneş doğar elbet. Yok, bu yolun sonunda aydınlık yok. Her tarafın çıkmaz sokak, karanlık çok. Hiçbir çıkış yok. Kapatmışlar dört bir yanı, ellerinden tutan yok. Yok, yok.
Bu yolun sonunda aydınlık yok. Her tarafın çıkmaz sokak, karanlık çok. Hiçbir çıkış yok. Kapatmışlar dört bir yanı, ellerimden tutan yok, yok.